Herkese merhaba. Galatasaray, daha doğrusu Monaco Galatasaray devre arası maç yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Uğur abi Now Spor stüdyolarında devre yarısı programında ilk yarıyı değerlendireceğiz. Ben buradan sorularınızı ve görüşlerinizi Uğur abiye ileteceğim. O yüzden yazabilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Uğur abi 0-0. Galatasaray'ın da pozisyonları var. Etkili bir Sane var. İlkay ile kaçan çok net bir fırsat ama öte yandan baktığın zaman Monaco'nun da pozisyonları olduğunu görüyoruz. Genel bir ilk yarı değerlendirmesi alalım senden.
Aslında maç önü gördüğümüz zaafların hepsini gösteriyor Monaco. Özellikle atılan uzun toplarda çok yetersiz kaldılar. Problemli kaldılar ve hem Barış Alper dönem dönem, özellikle ilk 20-25 dakika Barış inanılmaz etkiliydi. Sané'ye çok fırsat geldi. Sané son kararlarda hatalı yerlere biraz dolu koridorlara girdi. İlkay'a çok fırsat geldi. Hem gol hem asist fırsatı. Yani aslında biraz becerikli olunsa, biraz daha Osimhen'e ulaşabilse işler, kesinlikle birden fazla gol bulunabilecek bir devreyi Galatasaray biraz boş geçti diye düşünüyorum. Tabii ki Monaco'nun pozisyonları var ama Monaco'nun pozisyonları bence Galatasaray kadar kaliteli değil. Bir tek Balogun'un bir tane kornerde indirilen topta vurduğu bir top var. Ona yüksek gol beklentisi vermişler. Onun dışında tamam tehlikeli geldiler ama Galatasaray savunması hep kesti atakları ve ben Galatasaray biraz daha İbre'nin 60-40 Galatasaray'a dönük olduğunu düşünüyorum. İlk yarıda tabii ki Galatasaray'ın bir handikapı var. Oyuncuların yorulacak olması. İlkay zaten her ne kadar işin içinde olsa da güçsüzlüğünü biraz hissettiriyor. Biraz daha iyi bir İlkay'la Galatasaray bu devrede şov yapabilirdi açıkçası. Sané biraz dediğim gibi çok çalışıyor, çok hareketli, diri bir kere %100 ama bazı tercih hataları yaptı. Osimhen her zamanki gibi o elinden geleni yapar konumda ama çok Osimhen'i de bulabilecek aksiyonlar değildi. Bulduklarında da hep kale bir şekilde çok kötü dar açılardan, berbat açılardan bir şekilde iki tane korner çıkardı en kötü.
Daha iyisi olabilirdi. O yüzden hafif içimde bir kırıklık var ama onun dışında Galatasaray daha iyi takım, bunu da net şekilde gösteriyor. O yüzden en azından maç önü analizimizde insanları yanıltmadığımız için mutluyum o bakımdan. Ama tabii bunu skora da dönüştürebilmek gerekiyordu açıkçası.
Abi ilk yarı istatistiklerine bakıyorum bir yandan. Galatasaray %58'le toplu oynamış. 9'a 6 şutlarda yine Galatasaray'ın üstünlüğü var. İsabetli şutlar 2'ye 2, %98. Pas başarı oranı var yine Galatasaray'ın. Gol beklentilerine bakıyorum 0.72'ye 1.11 ilk yarı istatistikleri. Galatasaray dediğin gibi üstün olan taraftı. Maçın genelinde oyunun hakimi olan taraftı. Pozisyonlara da daha organize girdi. İkinci yarı Galatasaray açısından bir hamle bekliyor musun veya gol bulma adına skor gelmezse ne tür hamleler olabilir?
Yani onlar biraz lüks Galatasaray için. Yani hani işleri iyi gitmiyor. Ben bunu çıkarayım, bunu sokayımlık oyuncu yok. Tükenen oyuncuları çıkaracak hoca. Yani İlkay bir olabilir. Jakobs bence işini büyük ölçüde yaptı. Elinden geleni yapıyor. Şimdi Jakobs'un yerine bir değişiklik yapmak riskli olacak. Ben öyle böyle hoca baştan 60-65 dedi ama aslanım kaplanımla onu tamamlatacağını düşünüyorum maçı. İlkay Yunus bekliyorum. Mutlaka olacak değişiklik olarak. Onun dışında da Galatasaray'ın çok da bir alternatifi de yok. Ne yalan söyleyeyim, yok. Yani Icardi bu maçta giremez. Bir kulübeyi açsanıza, kulübeye de beraber bakalım.
Kulübeyi ben sana söyleyeyim abi. Gençler dışındakileri okuyorum. Berkan Kutlu, Mauro Icardi, Yunus Akgün, Ahmet Kutucu, Yusuf Demir. Geri kalan oyuncular da gençler.
Yani bu maç bir değişiklikle biterse şaşırmam. Bir ya da iki. Icardi de böyle son 5 dakika falan yine denenebilir. Yani denenebilir derken hocanın tercihi bakımından söylüyorum. Burada tek gerçek değişiklik Yunus. Yunus da sakatlıktan yeni çıktı. Ben sadece İlkay Yunus bekliyorum. Başka hiçbir değişiklik olmaz bu kadroda. Olması da mantıklı değil o arada. Olması da mantıklı değil. Hoca eldekilerden bir kadro çıkardı. Öyle böyle işler yürüyor. Ama tabii yorgunluk geldikçe Monaco'nun şansları artacak. Bu bakımdan biraz tedirginliğim mevcut. Ne yalan söyleyeyim. Galatasaray'ın daha iyi oynadığı bir devrede daha fazlasını bekliyordum açıkçası.
Abi orada ben bir de şunu gördüm.
Skor olarak.
Monaco'da Salisu sanki çok Osimhen'le birebir oynuyor. Ondan sonra Osimhen'i de fiziksel olarak zorluyormuş gibi gördüm ama Yunus'u mesela eğer oyuna girerse kimin yerine bekliyorsun? Orada belki sahte bir forvet oyuncusu gibi mesela Barış'ı oraya biraz daha atabilirim. Osimhen'i rahatlatmak açısından söylüyorum. Yoksa Yunus'un girdiği senaryoda Yunus'u kimin yerine hayal ediyorsun burada? Veya İlkay mı? İlkay da net bir pozisyon kaçırdı ama İlk yarıda Sara'yı da mesela chatte hem eleştirenler var hem ne diyorsunuz Saray iyi oynuyor diyen taraftarlar da var. Genel bu arada sorularınızı da okuyacağım. Yazmaya devam edebilirsiniz.
Sara şu an tabelayı değiştiren oyuncu da olabilirdi. Bir tane pozisyon yakaladı. Yani ne kadar cılız bir vuruş. Millet bence hani eleştirenler biraz aklında onun siniri kalmış. Haklılar o konuda da, maçın kalan kısmında da bir tane top kaptırdı, onu da söyleyeyim. O telafi edildi hemen. Sane geldi hatta. Hatırlayanlar olacaktır. Ama onun bu iki aksiyon dışında hemen hemen her alanda da doğru işler yapıyor. Baskıda top kazandı. Araya bıraktığı toplar var. Duran toplarında biraz daha etkili olmasını beklerim. Kötü kesmiyor ama hedefi bulamadı bir türlü. Bir tane şutu var işte. O şutu yani uzak köşeye kapatsa, hani önüme düştü düz plase vurayım değil, biraz düşünerek ayak içiyle yerden uzağa falan vursaydı ya 1-0 olabilecek bir pozisyondu ya. O yüzden eleştirileri anlasam da oyun içinde iyi bence ama eleştirilecek bir durum olduğunu düşünmüyorum o kadar. Burada esas ya İlkay nasıl o topu dikti ya? Biraz da sekiyor top. Ben seken topun altına girdiği için yukarıdan gitmiş. O yerden bekliyordu muhtemelen. Ama en nette pozisyon açıkçası. Yani maçın en net pozisyonu o. Biraz o yüzden üzücü. Ya Galatasaray yorgunluk vurmazsa, oyuncular performansları çok düşmeden sahada kalmaya devam ederse Galatasaray daha iyi takım. Ama ne kadar daha iyi takım olmaya devam edecek bunu ikinci yarıda göreceğiz. Kaç kişiyiz bu arada şu anda?
Onu da abi şimdi sana söylüyordum. 24.000 kişi bizi izliyor. Çok teşekkür ediyoruz. Beğenilerinizi ve aboneliklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Çok sağ olun. Herkese teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İnşallah güzel bir sonuçla iki tane maç sonu yayınımız olacak. Sabaha kadar inşallah mutluluğumuzu paylaşırız. Derdimizi değil, mutluluğumuzu paylaşırız. Diğer sonuçlar benim hoşuma gitti bu arada. Diğer sonuçları da takip etmeye çalışıyorum Galatasaray adına. Bir gol atabilsek çok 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 başka bir senaryo olacak. Şimdilik tabii 7.liğe çıkacağız duruma göre. Mesela Barcelona şu anda 7 puanda kalıyor gözüküyor. PSV Atletico berabere. Bunlar hep bizim için çok iyi sonuçlar. Yani mesela öyle bir tablo ki Barcelona'ya 5 puan fark yapıyorsun 2 hafta kala. Yani Barcelona'nın da 2'de 2 yapacağı garanti değil ki bence fikstürleri kolay ama ya Barcelona gibi bir takıma karşı bile mesafe koymuyor. Belli başlı takımlarla ya bir yenilgiyle bile mesafe kapanmayacak gibi. Atletico da kazanma zorunluluğuyla çıkacak hemen hemen. Eğer sonuçlar böyle biterse. Öyle gözüküyor. Şey yapabiliriz yani burada bir Atletico yapılacak bir sürpriz. Çünkü iç sahada biraz dinamikler senden yana oluyor. Galatasaray'da bugünkü durumdan daha sağlıklı olacaktır diye ümit ediyorum.
İçeride yapacağım bir sürpriz 1-0 ha hu şu bu falan 1-0 2-1 bir şekilde bağlayıp Galatasaray'ın kendini son maçlarda gerçekten iddialı bir konuma atma ihtimali var ilk 8 için. Yeter ki burada hak ettiğimiz golü bulalım atalım.
Bakalım abi inşallah. Chat'te de çok yazanlar var.
Soruları da alabiliriz.
Dediğin gibi İlkay'ın pozisyonu, Barış'ın pozisyonunu da atlamayın demişler. Barış'ın çaprazdan vurduğu direkten dışarı çıkan top.
Evet ya.
Yani Galatasaray'ın ilk yarıyı 1-0 önde girmesi hiç işten bile değildi açıkçası. Onun dışında
Barış iki direkten çıkmadı bu arada. Yani Barış kötü vurdu. Çok iyi aldı. Müthiş mücadele etti. Çok kötü vurdu.
birkaç tane getirdiği de var. Birazcık da soruları okuyayım abi seni. Enis Özkan demiş ki Abdülkerim dikkat etmeli Monaco santraforuna demiş. Biz maç önü de yani zaten konuşmuştuk Balogun'un etkili bir oyuncu olduğunu ama çok fırsat vermedi yani.
Abi ediyor zaten adam daha ne yapacak? Bağlayacak mı adamı bir yere? Bir tane işte böyle bir arkaya uzuyor gibi oldu. Onu da hakem Abdülkerim'in formasına çektiğini gördü verdi. Onun dışında zaten çok da etkili olmadı ya. Bir tane kornerde vuruldu. Vurdu. Onda da birisi indirdi.
Aynen o da zaten iki kere sekti. Bir korner pozisyonu var bir de ceza sahası dışından Uğurcan çıkarmıştı bir pozisyonunda.
Salisu indirdi galiba.
Ona da zaten yapacak bir şey yok.
Salisu indirdi. Aynen. Yani Abdülkerim'lik hiçbir maç yok şu anda. Gayet iyi götürüyor. Çok istatistik yapmaması normal. Sarı gözüküyor şu an ama doğal yani. Adamla birebir oynuyorsun.
Ali Yıldız Sané yazmış.
Durdurması kafi.
8 tane de nazar boncuğu koymuş abi. Ben de ilk yarıda Sané'yi çok tuttum bilmiyorum. İnanılmaz diri, istekli. Son haftalardaki form devam ediyor gibi gördüm.
Çok diri. Ben de beğendim. Fiziksel formu devam ediyor. Sadece biraz pozisyonlarda talihsizdik. Keşke tabii skora dönüştürecek aksiyonlar da olsaydı. Ya şu İlkay da Sané'ye bıraktı topu. Osimhen atsa sanki biraz daha iyiydi ya. Yani hiç demarke gelip Sané'yi araya saldı ama Monaco'lular da uyandı o işe. Ya çok şanssız demeyeyim. Son kararlardaki hatalar, panik biraz yani bu maç bambaşka olabilir. Direkt yani Ajax maçına dönüşmemesi işten bile olmayan bir mücadele ya bir yandan.
Bir daha biz seninle mesela maç önü yayında da konuşmuştuk ya Monaco çok kırılgan bir takım. Yani bir gol yese Galatasaray ondan sonra çok daha rahat skoru da geliştirebilir. Yani o fırsatları da bulabilir. Onu da hissediyorsun maçta sanki.
%100, %100. %100 öyle. İstiyorsan biraz sorularla devam edelim. Seri seri kısa kısa.
Hemen okuyayım abi. Okan Bey demiş ki Galatasaray berbat orta saha kadrosuna sahip, berbat ötesi demiş. Orta sahayı beğenmemiş.
Çünkü Lemina sakat. Onun dışında hiçbir alternatifin yok. Hiç yok yani. 4 kişiyle orta saha dönüyor.
Rekka'ya demiş ki acil Yunus Sara değişikliği lazım. Sané 10 numaraya tahammülü kalmadı kimsenin. Sara 10 numaraya demiş pardon.
Hı?
Sara on numara yani ne alaka? İlkay oynuyor ya onda.
Ya da sana 10 numaraya yazmış abi, bilmiyorum kimi kastetmiş. Acil Yunus Sara değişikliği demiş ama.
Abi Yunus Sara değil ki Icardi'nin Icardi diyorum ya, Allah söyletti. İlkay 62'de dili dışarı çıkınca benle mi değiştirecek hoca? Yani burada İlkay çıkar.
Yani
Özür dilerim de hani İlkay'la Sara, bak İlkay Sara'dan bir tık iyi oynasın yine Sara'yı çıkaramazsın. Çünkü Sara 90 oynayabilecek iki orta saha oyuncusundan biri. Yani bu kadar, yani sanki kulübede 8 tane alternatif var gibi de düşünmenin de alemi yok. Bir tane yedeğim var. Kimin yerine sokarsan o var yani. Yunus'u birinin yerine sokabilirsin. İki kişinin yerine sokamazsın. Kaldı ki Torreira iyice yorulmuş bir İlkay, önlerinde Yunus. Bu orta sahayla mı deplasmanda son yarım saat oynayacağım? Bence çok kötü bir fikir. Devam edelim.
Çağrı Öztürk demiş ki Sané'ye yapılan bence penaltı neden bakılmadı demiş.
Bence değil, ben bakılmaması normal biliyorum. Orada çünkü Sane geç kalıyor orada.
Enes Seviş çok denk takım ama oyun keyifli, sonu galibiyet olsun demiş. İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Gökhan Bey demiş ki Uğur Sara'nın vitaminsiz şutları nasıl olacak demiş.
O beni de çıldırttı, ne yalan söyleyeyim. Yani gol olabilecek bir pozisyondu. Yani harcadı. Doğru söylüyor.
Babayaga atamayanı atarlar gibi olacak abi demiş.
Onlar da atamadı. Onlar da diyebilir. Yani biz atınca da biz atamadık onlar attı gibi de olabilir.
Halukcan Özmen bu takım birden 2'ye geçtikten sonra geri oynuyor. Birinci bölgeden ikinci bölgeye geçtikten sonra mı acaba onu mu kastetmiş abi?
O geri değil. Ben anladım onu ama bence orada hiçbir problem yok. Şeyden kastı böyle seri pas yaparken hep ileri gidecekmiş gibi hissettiriyor ama garanti altına almak için tekrar seri ve hızlı geri oynanıyor. Ben bu kontrollü oyunu daha doğru buluyorum. Öyle iyice sallapati dağınık bir takım olup sürekli kontra yersin. Ben yani temposuz bir geri dönme değil o. Tempolu seri geliyorsun. Arkadaki oyuncular da top kullanabilen oyuncular olduğu için hızlıca devam edebiliyorsun. Ben ondan bir sorun görmüyorum. Devam edelim.
Evet, sen zaten bunu demiştin maç önü programında. Yani gerekirse leş gibi bir maç olsun ama Galatasaray kontrolü elden bırakmasın diye de söylemiştin. Reha Er Yılmaz Allah korusun gol yersek moralman çökeriz. Acilen gol bulmamız lazım 60'a kadar demiş abi.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Rukan Akan rotasyon oyuncusu olmuş. Teşekkür ediyoruz. Erkan Aç gol Sane'den gelecek demiş abi.
Sağ olsun. Keşke Galatasaray'da bir rotasyon oyuncusu.
<laughs>
Keşke bir orta saha oyuncusu da Galatasaray rotasyon oyuncusu olsa. Çok güzel olur.
Evet. Bizim kanala gene devamlı rotasyon oyuncusu geliyor da Galatasaray lazım abi birkaç tane, doğru.
Evet.
Riven 5727 merhaba iyi yayınlar, mesaideyim diye izleyemiyorum yazmış. Kolaylıklar diliyoruz kendisine.
Eyvallah kardeşim. Canın sağ olsun.
Yusuf Kaya Bey'e de teşekkür ediyoruz. Onun dışında normal chatten bakayım. Starlife demiş ki bence beraberlik için bile en az bir gol gerekecek gibi duruyor demiş abi.
Galatasaray'ın gol yiyeceğini düşünüyor anladığım kadarıyla.
Vallahi bakalım öne geçersek gerekmeyebilir. Maç şu an başladı. Hepinizi çok seviyorum. Çıkmadan beğeni tuşuna basarsanız, abone olursanız çok sevinirim.
Bu arada şunu da söyleyeyim. 55 bin kişi izledi bizi şu ana kadar abi. Çok teşekkür ediyoruz. Aynı şekilde beğenirseniz, abone olursanız seviniriz.
Eyvallah. Sağ olsunlar.
Uğur abi maçtan sonra Now Spor'da ama gece yayınında inşallah buradayız. Galibiyet yayını yapacağız. Hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.